Yani genelde burada internete bakarak insanlar tatil satın almak istiyor. İnternette de doğru bilginin olması lazım. Yani şu anda kim nereye tatile gitse aslında nedir? İnternete girerek bir önce gezeceği yerlere bakmak istiyor. Buraya da nedir? Doğru bilgi belki yüklenmesi lazım. Şu anda da burada nedir? Sıkıntı var. Burada çünkü doğru bilgi yok. Belki internette satılan yerlerde özellikle işte tur paketi diye bir bakıyorsunuz siz pakete. Ayrıntıya bakmıyor belki tatile gidenler. Daha sonra sürprizlerle karşılaşabiliyor. Çünkü bazen sizi de arıyorlar. Mesela bir paket fiyatı veriyorsunuz. Atıyorum paket fiyatı işte diyorsunuz ki 1 lira. Diğer tarafta bir bakıyorsunuz 500 lira diyor. Sonra siz de kıyaslıyor. Ama dahil olan hizmetlere bakmıyor. Sonra gittiğinizde mesela bizi sonra gelen müşterilerimiz bu değerlendirmeyi yapıyorlar. Mesela İspanya'ya gidiyor. Gittiğinde gittiği yerde belki sizi oraya götürüyor. İşte otele konaklatıyor. Konakladıktan sonra sabah kahvaltısını yapıyor. Serbestsiniz diyor. Yani bir yere götürmüyor belki. Belli bir yerlere götürüyor. İşte öğle yemeği yok, akşam yemeği yok paketin içinde. Yani bunlar hep sıkıntı. Bunu çok yaşıyor tatilcilerimiz. Ve mutlaka internete baktıklarında veya bir şirketten tatil paketi satın alıyorlarsa paketin içine neler dahil, neler dahil değil mutlaka bunlara bakmaları lazım. Mesela nedir, bir tatil beldesine veya tatile götürdüğünde seyahat sigortası yapıyor mu yapmıyor mu diye bunlara mutlaka bakılması lazım. Ona göre tatile çıkılması lazım ve geziye gidenlerin de en çok karşılaştığı sıkıntılar bunlar. Yani orada farklı paketlerle karşılaşabiliyor. Yani görmek istedikleri yerleri görmeyebiliyor. Mutlaka nereler gezilecek onları bir görmeleri lazım. Yani gezilecek yerleri mutlaka daha önceden o gruba bilgilendirilmesi lazım. Mesela biz Umre ile alakalı Umre'ye gitmeden önce burada mutlaka sanal umre yaptırıyoruz. Her çarşamba sabit. İster bizde gitsin, ister bizde gitmesin. Mutlaka burada nerelere gidecek, nerelerde kalacak, kaldığında biz Mekke'de nerelere götüreceğiz, Medine'de nerelere götüreceğiz, bunları hepsini burada anlatıyoruz. Tura gidenlere de mutlaka yolda daha diyoruz ki şuralara, şuralara, şuralara gideceksiniz. Bu pakette neler dahil, biletiniz dahil, işte yeme içmeniz dahil, rehberlik hizmeti dahil, bunların hepsini söylüyoruz. Hediyesine varıncaya kadar hangi hediyeleri vereceğimizi bunların hepsini söylüyoruz. Ama bazen işte paketlerde diğeri işte o da bir paket satıyor. Tur paket diyor. İspanya tur paket diyor mesela. Ama tur paketi içinde sadece bilet ve otel var. Başka hiçbir şey yok. Daha sonra orada yeme içmedir, gezmedir, oradaki gezilecek müzelerin ücretleridir. Bunların hiçbirisi pakete dahil değil. Daha sonra da sizin paketi satın almadan fiyatları kıyasladığınızda ki tabii ki farklı oluyor fiyatlar. Daha sonra nedir? Diyor ki sizin paketiniz daha pahalı. Gezip geldikten sonra da bir bakıyor ki o daha fazla para harcamış yani.
Yani o yüzden çok mağdur oluyor giden insanlar. Ama bir defa yapacağı için geziyi de daha sonra mağduriyetiyle kalmış oluyor. O yüzden tatil paketlerine mutlaka giden ziyaretçilerimizin dikkat etmesi lazım.